Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size mürdüm eriğinden reçel ve meyve suyu yaptım. Meyve suyumu nasıl yaptım sizlere anlatayım. Eriklerimi güzelce yıkadım. Yıkadıktan sonra bunları güzelce doğradım. İçine zencefil doğradım. 3 tane karanfil ve 3 dilim de kabuklarıyla limon koydum. Güzelce piştikten sonra bunları rondodan geçirdim. Ondan sonra süzgeçten süzerek, kaşıkla ezerek, tahta bir kaşıkla. Ondan sonra şişelerimi doldurdum. Ve kapakları da kaynatarak kapattım. Aynen konserve şeklinde. Bunları ters çevirdim. Sabah soğuduktan sonra bunları çevireceğim ve kaldıracağım. Kışın inşallah sağlıkla kullanacağım bunları. 1,5 kavanozda reçelim çıktı. Tatlı fazla tüketmediğim için reçeli az yapıyorum. Ama mükemmel oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Bir taraftan da biberlerimi size göstereyim. Adıyaman usulü. Bu Adıyaman'dan gelen acı biber. Evet. Bunları şimdi suya koydum ben, karbonatlı suya. Yarım saat dinlenecek. Dinlendikten sonra güzelce bunları yıkayacağım ve kaynatacağım bunları. Kaynattıktan sonra da soğutacağım. Ondan sonra buzdolabı poşetlerine koyacağım. Ve bunları aynen bu şekil atacağım içine. Suyun içine atıyorum. Bu şekil bunları şoklayacağım. Fazla kaynamayacak. Sarardığı zaman çıkaracağım bunları. Aynen bu şekil. Hiç bunları içini temizlemeden bu şekil doğal haliyle bunları şey yapacağım, poşetlere koyacağım. Bunlar kaynayınca zaten inecek, yumuşayacaklar biraz. Şöyle 2 dakika kaynatacağım, fazla kaynatmayacağım.
Evet, 2 dakika kaynattım. Fazla kaynatmadım. Şimdi bunları tekrar şoklayacağım. Bunları soğuk suya atacağım. Bunların uçlarını çıkarmamamın nedeni bu. Ve orijinal haliyle çıkartmadan da bu şekil buzluğa koyacağım. Bunları pişirirken uç kısımlarını çıkaracağım. Doğal haliyle yapacağım bunları. Mükemmel oldu gerçekten. Şimdi tekrar kalanları da atıyorum. Fazla kaynatmayın, vitamini gitmesin. 2 dakika, fazla değil. Evet, gördüğünüz gibi kuyruk kısımları dışarıya bakıyor. Bir tarafı da öbür tarafa bakıyor. Şu şekil. Ve ılık ılık koydum ben bunları. Evet, biberlerimi poşetlerime koydum. Gördüğünüz gibi harika oldu. Evet arkadaşlar, sizler de mutlaka deneyin. Hafif ılık olarak koyun. Kuyruk kısımlarını da çıkarmayın. Bunları yemeğinizi yapacağınız zaman çıkarın. En azından içindeki o doğallığı, vitamini içinde kalmış olur. Hem kolay temizlenecek ve kapak olarak da kullanabilirsiniz. Tekrar aynı şekilde kapak olarak da kuyruk kısımlarını kullanabilirsiniz. Evet, bir dahaki yeni tariflerimde görüşmek dileğiyle. İyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.